Yani kifozu çok fazla artmış durumda. Sırtındaki çıkıntı çok fazla. Şimdi normalde kalçasının altında kemiklerin tam yerde oturabiliyor olması lazım.
Evet.
Ama şuradaki kasların gerimi arttığı için, hamstring de zorladığı için beli dışarı doğru kaymış, dik oturamıyor. Artı şu kifozu da fazla olduğu için kamburu çıkmış gibi gözüküyor. Burada daha da fazla artıyor.
Evet.
Bu esnekliği aslında doğal esneklikten ziyade postürün bozukluğundan da kaynaklanıyor biraz. Var bir potansiyeli, esneklik potansiyeli.
Hmm.
Ama şurası dediğim gibi yani şurada çok fazla bir çıkıntı var. Şimdi bunları da şundan dolayı koydum. Çok fazla sıçrama yaptığınız zaman ayak tabanında da kaslar var. Onları da kullanıyorsunuz. Onlar arkın artmasına sebep oluyor. Basketbolda az önce stance duruşu göstermiştim.
Hmm.
Şurada bakarsanız bu duruş da çok fazla yapmak topukların da içeri doğru düşmesine sebep oluyor. Normalde ayak tabanı arka artınca topukların dışarı doğru gitmesi gerekiyor ama basketbolcuların hepsinde olan bir şey neredeyse.
Evet.
Çok fazla güç ve sürat çalışmalarından ark artıyor. Stance'den dolayı da e, topuk açısı içeri doğru düşüyor. İşte sıçramada da o dizler o yüzden içeri doğru gidiyor.
Evet.
Hepsi birbirine bağlantılı olduğu için birbirini etkiliyor. Şimdi buradaki kasların kısalması ya da gücünün artması buradan bağlantılı olarak kalfa geçtiği için buranın hem sıçramadan dolayı kuvvetini hem de gerimden dolayı, postürden dolayı kuvvetini arttırıyor.
Evet.
Bütün bu dengesizlikler aslında bu resimleri özellikle şundan dolayı koydum. Bakarsanız bütün eklemler birbirleriyle çok yüksek oranda kaslar aracılığıyla bağlı.
Hı.
Şimdi bir tanesindeki bir bozukluk bağlantılı olarak hepsini etkiliyor.
Evet.
İşte buranın kısalmış olması aşil tendonuyla beraber kalfı etkiliyor. Bu ikisi beraber gerildiği zaman ayak bileğini geriye doğru çekiş kısalıyor.
Evet.
O kısaldığı zaman branştan dolayı kalça kuvveti ve quadricepslerin, bacağın ön tarafındaki kasların kuvvetinin dengesi bozuluyor.
Hı hı.
Ayrıca sol bacakta çok sıçramaktan buranın hacmi çok fazla artıyor. Büyüme ve olgunlaşma döneminde olduğu için kemiklere binen yükten dolayı buranın büyüklüğü daha fazla artıyor. Bu yapı bozuluyor. Bu eğim bozulduğu zaman o eğim burada bütün kaslarla beraber bağlantılı olduğu için omurgaya yansıyor.
Evet.
Omurgadan sonra da şurada genel olarak koydum. Bu da bir milyon kere anlattığım şey.
Hı hı.
Bu Kerem Ali'ye benzer bir şey. Bu da abartı olarak gösterilmiş. İşte bu tarafı kullanılmaktan burası çok fazla artmış.
Hı hı. Evet.
Sıçramaktan dolayı burası kuvvetlenmiş. Bu koyu kırmızı olanlar kuvvetlenen kas.
Emekli basketbolcular da oluyor ya.
Aslında emekli basketbolcuların olanları işte bu yaşlarda başlıyor.
Evet.
Bu yaşlarda yapı taze olduğu için tolere edebiliyor bir şekilde. Yani bir dönem ağrısı olmuyor, dinleniyor, geçiyor gibi.
Evet.
Ondan sonra ama bunlar katlanarak artıyor yaşla birlikte.
Hı hı.
Onunla ilgili de şunu koydum. Tam üstüne söylediniz. Bu vücutta on iki tane hat var. Bunlar aslında tendonlar ve bunlar birbirine bir bütün. Biz böyle resimlerde gösterirken bunları ayrı ayrı gibi gösteriyoruz ama bunlar birbirine yapışıklar aslında.
Hı hı.
Böyle tek tek değiller. Bunlar yapışık olarak bir hat halinde bütün vücudu dolaşıyorlar.
Evet.
Bu arka hat, bu ön hat, bu yandan rotasyon yaptıran hatlar, işte sırt hattı gibi bir şey.
Evet.
Şimdi bunlar normal omurga açısından gösteriyorum bunu ama bunu bütün kemikler açısından düşünebilirsiniz. Şu dizin ön tarafında çıkıntı kemik oluyor ya.
Evet.
Bu aynı mantıkla aslında.
Evet.
Dengesiz kuvvet uygulandığı zaman kaslarda kemik yapısı bozuluyor. Bu kemik yapısı bozulan yerlerden kuvvetleniyor.
Evet.
Az önce söylediğiniz gibi yaşlandıkça erimeler başlayınca dengesiz erimeler oluşuyor. O dengesiz erimelerden dolayı da uzun vadede kısıtlıklar oluyor.
Evet.